Sıra Yan tarafa. Esrar ola gidip tabii. evleneceksiniz Öyle mi? E tabii, Şaka mı yapıyorsunuz? Yok vallahi ciddiyim. Çünkü para olursa elektrikli alıyorlar ya. Anladım. <laughs> yani böyle bir aşk evliliği olmayacak herhalde. Yok yok yok. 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 Yani başka. paranız paranız için evlenecek. Tabii. Sizinle o evlenecek olan. Yani para olmazsa elektrik al alamıyorlar Peki, ya Kenan Bey. O evlilikten hayır gelir mi acaba? E şimdiye kadar hiçbirinde hayır gelmedi ki. E belki burada sizi beğenen çıkar. Çıkacak işte. Parayı alırsan Hayır, hayır şimdi programı seyrederken vesaire Esra belki katılma ihtiyacını hissetmezsiniz. Peki önce bir parayı görelim. Hani Bu ne kadar para? Vallahi ben 125 diyorum ama Mehtem Bayağı var, büyük bir düğün yapmaya niyetlisiniz herhalde. Bayağı yapacağım. <gülüyor> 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 Kısmet ya. Eğlenmeye geldi Kerem Bey. Şişi, latifesi şakası. <laughs> ben de ciddiye aldım nedense. <laughs> yok yok. Efendim ne iş yapıyorsun? Ben müzisyenim. davulcu. Nerede çalışıyorsunuz? Vallahi her yerde çalıyoruz pa